Ramazan gel gel gel. Gel gel, sulu bu, sulu sulu sulandı bu.
Merdivene dökeceğiniz betonun arkadaşlar biraz daha böyle akışkan olmaması gerekiyor. Akışkan olduğu zaman işte bu tip şöyle sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Çünkü rıhtların altından beton çok hızlı bir şekilde geçiyor. Şu rıhtların altından çok hızlı şekilde akıyor. Beton da kendini tutamıyor. Rıht da bir yere kadar çok akışkan olduğu için rıhtların altından beton akıyor, kayıyor ve böyle bir manzara ortaya çıkıyor. Pompayı buraya getirdiğimizde beton gayet yani koyuydu diyeyim size, öyle söyleyeyim. Fazla akışkan değildi. Ama dökmeye başladıktan bir 10 saniye 15 saniye sonra mikserin içindeki beton değişti sanki. Çok akışkan bir hale geldi. O yüzden merdivene şu an betonunu iptal ediyoruz. Bir sonraki arabada bakacağız. Şimdi burada arkadaşlar betonun slump'ı devreye giriyor. Slump çökme demektir. Betonda slump ne kadar fazla ise beton o kadar fazla akışkandır. Ama bizler merdiven betonlarında slump'ı az beton istiyoruz. Çünkü slump'ın az olması demek akışkanlığının az olması demektir. Rıhtların altından da beton kaçamayacağı için, akışkanlığı az olduğu için bunlar merdiven için ideal betondur. Burada bilmeyen arkadaşlar için betonun slump'ının önemi merdiven betonlarında ortaya çıkıyor özellikle. Slump'ı daha düşük bir beton geldiği zaman bu merdivenin beton imalatını, beton dökme işini tamamlayacağız. Onu da sizlere göstereceğim. Evet, şimdi betonumuz arkadaşlar biraz düzeldi diyebiliriz. Merdiven için ideal. Akışkanlığı biraz daha az betonun. Merdiven basamakların betonunu şimdi dökeceğiz. Dediğim gibi bunun slump'ının arkadaşlar düşük olması gerekiyor bu betonun. Akışkanlığının az olması gerekiyor ki basamaklar, rıhtlar arasında beton tutunabilsin, akmasın. Evet, şu an fena değil.
Havadan. Yukarı alalım abi, tamam burası.
Evet, merdiven betonu dökülürken arkadaşlar betonun slump'ının düşük olması, yani akışkanlığının az olması gerekiyor. Gördüğünüz üzere beton rıhtlarda kendini tutacak, akmayacak. Aktığı zaman zaten bunu bir özelliği yok. Merdivende betonu tutamazsınız. Hepsi alt taraflara, aşağılara doğru akar. Merdiven beton dökerken bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Evet, fazlalıklar arkadaşlar vibratörle, kürekle alt basamakları, rıhtlara doğru ilerliyor. Artık bundan sonra ustamız da ince işleri böyle malayla betonu düzelterek basamakları düzgün hale getiriyor. Bu videoya beğeni, kanala destek ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlere bugün merdiven betonunun nasıl dökülmesi gerektiğini ve merdiven betonu kıvamının nasıl olmasını anlattım. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu da arkadaşlar merdiven betonun tamamlanmış hali. Şöyle son bir basamak kaldı. Ustamız onu tamamlıyor. Olay budur.